Azerbaycan Bakü'deyiz. Bakü'de kalınabilecek güzel yerlerden birisi, hostel olarak kalınabilecek güzel yerlerden birisi. Burasının şöyle bir güzelliği var. Formula 1 pistinin hemen yanında ve balkonlarından Formula 1 pistini, yarışı izleyebiliyorsunuz. Size hosteli göstereceğim. Burası resepsiyon kısmı.
Merhaba.
Merhabalar. Arkadaşlar son derece ilgili ve nazikler, kibarlar. Her türlü konuda size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Buradan içeceklerinizi alabiliyorsunuz. Alkollü içecekler de var, alkolsüz de var. Atıştırmalık ürünlerimiz var. Burası lobi kısmı. Biraz içeri gidiyoruz. Son derece temiz bir hostel. Gönül rahatlığıyla kalabileceğiniz bir yer. Burada tuvalet ve banyolar var. Tuvalet sayısı ve banyo sayısı da son derece yeterli. Şöyle çekebilirim. Banyoda temiz, günlük temizlikleri de yapılıyor. Devamlı yerler de siliniyor. Burası mutfak kısmı. Dışarıdan aldığınız herhangi bir ürünü burada dolap, mikrodalga, hello ve ocak, yemeğinizi pişirebiliyorsunuz.
Hello.
Her türlü ekipman var. Hello. Odalar bu şekilde. Benim odamı göstereyim size. Şu anda uyuyan arkadaşlar olacağı için çok ses yapmayacağım. Odalar bu şekilde. Balkonumuz var. Şimdi işin en güzel noktasına geliyoruz. Lobide de büyük bir balkon var. Burada küçük bir balkon var. Ve şu anda Formula 1 pistinin tam yanındayız. Ve yukarıdan Formula 1 pistini tamamen izleyebiliyorsanız, geçen arabaları görebiliyorsunuz ve yarışa ortak olabiliyorsunuz. 400 dolar vermektense buraya gelip ücretsiz bir şekilde ve son derece konforlu bir alanda yarışı izleyebilirsiniz. Biraz daha devam edelim. Başka neler var? Burada bu şekilde spor yapmanız için, barfix çekmeniz için yerler var. Odalar yine bu şekilde.
Burada yine bayanlar için duş var. Tuvaletler yeterli, duşların sayısı yeterli. Odamız bu şekilde. Karma odalar var ve sadece bayanların kaldığı odalar var. Karma odalarda da genelde erkekler kalıyor ama hani bayanlar da kalabiliyor. Şimdi size en güzel yeri göstereceğim. Burada bir çalışma masası var. Ve internet hızı gerçekten çok iyi. Burada güzel bir balkonumuz var. Bu balkonda yine aynı şekilde Formula 1 pistinin olduğu yere çıkıyor ve yarışı son derece keyifli bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bakın aşağıya bu şekilde güvenlik önlemi olarak ve yarış izlenmesin diye bariyerler çekiliyor. İki takım tel örgü var. Burada zaman tutucular. Burası tam 5. ve 6. virajın olduğu yerler. Bakın burada bir viraj var. Şimdi geri alalım. Şu anda pist temizleniyor bakın. Az önce Formula 2 antrenmanları vardı. Şu anda da yolları temizliyorlar. Bir yandan da information veriliyor pilotlara. Bir saat sonra Formula 1 sıralama antrenmanı başlayacak. Akabinde sıralama turları ve yarın sıralama turları olmayacak cumartesi günü. Sprint yarışı var. Pazar günü de büyük yarış olacak. Onları da ekleyeceğim. Hoşçakalın.